Selamlar dostlarım, Folden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Senpai nokta G G uygulamasından ve gelen güncel değişikliklerden bahsediyor olacağım. Güncellemelere geçmeden önce sizlere Senpai uygulamasından bahsetmem gerekirse, kendisi oyun başlamadan, oyun esnasında ve oyun sonunda sizlere koçluk eden yapay zeka destekli lol yardımcı programı. Program sayesinde güncellenen pre-game kısmı ile maçlarınız başlamadan önce kendi takım arkadaşlarınızın ve rakip takım oyuncularının geçmiş maçlardaki performanslarını, oynadıkları oyunlardaki kazanma oranlarını görebilir, metadaki en güçlü pikleri kazanma yüzdeleriyle koridor bazında tespit edebilirsiniz. Dilerseniz rakip takımın almış olduğu pike göre counter tercihleri de alabilirsiniz. Counter eşleşmeye çıksanız dahi daha rahat bir oyun geçirme şansı elde edebilirsiniz. Bununla da kalmayıp seçmiş olduğunuz şampiyonun en son hangi profesyonel oyuncu tarafından oynandığını görüp en yaygın veya kazanma oranı en yüksek build'leri görüp onun maç içerisinde kullanmış olduğu rün ve build'i kendi oyunlarınıza aktarıp yetenek ağacı gelişimini ve eşya tercihlerini de erken, orta ve geç oyun bazında görebilirsiniz. Özellikle halen sezon on bir değişikliklerine adapte olamadıysanız ve matchup'lara göre hangi eşyaların daha verimli olduğunu bilmiyorsanız bu özellik çok fazla işinize yarayacaktır. Senpai'nin sunmuş olduğu bir diğer özellik ise Challenge'lar kısmı ile geliyor. Uygulama kısmından Challenge'lara tıkladığınızda karşınıza çıkan herhangi bir challenge'a katılıp katılım şartlarını yerine getirdikten sonra çeşitli ödüller kazanabilir. Liderlik tablosuna isminizi yazdırdıktan sonra düzenli olarak yapılacak challenge'larla oynadığınız oyunların bir amacı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu challenge'lara katılım tamamen ücretsiz. Katılmak için uygulamayı masa üstüne indirmeniz yeterli olacak ve dilediğiniz kadar challenge'a aynı anda herhangi bir koşul olmadan katılabileceksiniz. Yeni eklenen taktik savaşları kısmı ile eğer taktik savaşlarında hangi eşyaların hangi eşyalarla kombineli çalıştığını, sinerjisi olan kompozisyonları, hangi eşyanın hangi karakterde daha verimli olduğunu eşyaların açıklamalı özellikleriyle öğrenebileceksiniz. Dilerseniz şampiyonlar kısmından her karakteri tek tek tıklayarak özelliklerini, niteliklerini, temel eşyalarını ve sınıf sinerjilerini keşfedip taktik savaşlarını öğrenmek, kendinizi daha da geliştirmek ve bu konuda bilgi sahibi olmak için kullanabilirsiniz. Dilerseniz istediğiniz bir oyuncunun profilini aratarak onun istatistiklerini görebilir, hatta kendinizle de kıyaslayabilirsiniz. Şampiyon sekmesi ile o yama içerisinde istediğiniz şampiyonun kazanma yüzdelerini, hangi zorluk seviyesinde olduklarını, yetenek dizilimini, hangi eşya ve rün tercihleriyle oynandıklarını tek tıkla öğrenebilir. İlgili karakterle ilgili rehber videoları izleyip karakterin yeteneklerini tek tek videolu olarak görebilir, karakterin tüm kombolarını ve hızlı ipuçlarıyla karakterden nasıl daha fazla verim çıkarabileceğinizi öğrenebilirsiniz.
Karakterin karşısında güçlü olan veya güçsüz olan pikleri de bu arayüz üzerinde bulabildiğiniz gibi dilediğiniz şampiyonu seçerek şampiyonunuzun o şampiyona karşı nasıl oynanması gerektiğini de buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda karakterin oynanma yüzdesini ve banlanma yüzdesini de yamalarla kıyaslayarak dilerseniz de karakter için özel koçluk fırsatlarından faydalanabilirsiniz. Her yama güncellenen tier listi sayesinde her koridor için metanın S, A ve B tier karakterlerini görebilir, metadaki en güçlü karakterleri oynayarak daha hızlı ve daha garanti lig atlama fırsatı elde edebilirsiniz. Aynı zamanda şampiyon zorluk sıralamasına göre de yine o güçlü karakterler arasından oynaması en kolay karakterinizi de kolaylıkla bulabilirsiniz. Maç bazında analiz yapmak için güncellenen arayüzü sayesinde sonlanan maçınızın ardından maç boyunca yapmış olduğunuz hatalı ve doğru hamleleri açıklayıcı bir metinde görebilir. O maç boyunca takımınızda ve rakip takımda bulunan oyuncuların performanslarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda yine sizin ve rakip takımın eşya ve rün dizilimlerini de buradan takip edebilirsiniz. Eğer kendinize oyun bilgisi konusunda yetersiz hissediyorsanız uygulamanın içerisinde bulunan video sayfasından diler profesyonel oyuncu, diler yüksek elo bir oyuncuyu seçerek oynadığı karakterin istediğiniz koridordaki halini bulup o rol ile ilgili videoyu izleyerek bilmediğiniz taktikleri öğrenebilir, görüş alma, baskın atma, harita takibi gibi konulardaki eksiklerinizi kapatabilir, yükselmiş şansınızı arttırabilirsiniz. Eğer bu da bana yetmedi, ben hem oyun bilgimi arttırmak hem de performansımı arttırmak istiyorum diyorsanız, izleyerek değil bir şeyleri oyun bazlı yapmak ve bu kadar profesyonel olmak istiyorum diyorsanız canlı koçluk sisteminden faydalanabilir, odaklanmak istediğiniz sorunları koçunuzla bir araya gelip oturumunuza başlayıp şampiyon olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Performans takibi özelliğiyle dakika başına minyon, altın, hasar ve en önemlisi rotasyon skorlarınızı görüp bunları diğer profesyonel oyuncularla kıyaslayabilir olmanız, gereken asıl ligi yapay zeka sistemiyle görüp kendinizi nasıl ve ne konuda geliştirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Performans grafiği ile hangi şampiyonda daha yüksek puanlara ulaştığınızı takip ederek düşük puanlı karakterlere yoğunlaşabilir ya da yüksek puana ulaştığınız karakterle lig atlama konusunda avantaj sağlayabilirsiniz. Son aylar içerisinde oynamış olduğum tüm oyunları Senpai G G'nin bana sunmuş olduğu ürünlerden ve bu karşılaşmalar için en verimli olan profesyonel oyuncununkini seçip koridor aşamasını kazanıp yine uygulamanın seçmiş olduğu profesyonel oyuncunun eşya dizimiyle birleşmesi sonucu güncellenen eşya değişiklikleri konusunda hiç zorluk çekmeden yeni sezona adapte oldum ve kusursuz bir şekilde oyunlarımı kazanmayı başardım. Sadece League of Legends değil, taktik savaşları, Valorant ve Dota gibi oyunlarda da profesyonel destek sunduğunu da hatırlatmak isterim. Oyun becerisi ve oyun bilgisinin birleşimiyle sezon on birde oyunlarınızı sırtlayabilir, kendi gelişiminizi profesyonel düzeye çıkartabilirsiniz. Uygulamanın kesinlikle ücretsiz ve ban riski taşımadığını da eklemek isterim. Senpai G G güncel tanıtım videomuz bu şekildeydi dostlarım. Uygulamaya güncellemeler geldikçe ben sizlerle paylaşmaya ve detaylıca da bahsetmeye devam edeceğim.
Tamamıyla Türk geliştiriciler tarafından yapıldığını ve destek olunması için elimizden gelenin yapılması gerektiğini de belirtiyorum. Devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.